Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Şimdi sizlere Yemişlik ikinci etap D blok 3+1 dairemizi göstereceğiz. Şimdi yavaştan içeri girelim. Gördüğünüz gibi küçük bir koridor. Şöyle bir ayakkabılık gibi bir yerimiz var. Girişte hemen solda mutfağımız bulunmaktadır. Şöyle göstereyim sizlere. Mutfağımızda balkonumuz var ama şu an açamadık. Olsun, en azından size şöyle göstereyim. Hem mutfaktan açılan hem de salondan girişi olan bir balkonumuz var. Size şöyle göstereyim. Güzel, hoş, narin renkler kullanılmış. Boyası gayet temiz. Bu ise salonumuz. Gayet geniş. Salondan çıkıyoruz. Küçük bir koridor. Lavabomuz biraz karanlık. Şöyle odayı göstereyim sizlere. Evet. Evet arkadaşlar, bu ikinci odamız. Ve en son odamıza geçiyoruz. Sizlere şöyle gösterelim. Gayet güzel, geniş odalarımız. Ve odamızda dışarı çıkan bir balkonumuz daha var. Evet. Şu an zemin kattayız. O yüzden manzarası pek de güzel değil diyebilirsiniz. Karşımızda alışveriş merkezi, cami hemen yakın. Konumu güzel. Gayet şık bir site. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım lütfen. Teşekkürler herkese.